Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rafet. The Walking Dead sezon 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bölüm 1'i bitirmiştik. Bölüm 5'e geçmiştik. Vakit kalmadı ya. Zaten son episod bir şey de kalmadı yani. Şu desek bir şey olmayacak gibi geliyor. Evet, burası kaldı. Başlayalım. Ee, arkadaşlar serinin son episodu. Son yerdeyiz yani. It's your previous, on The Walking Dead oh, yeah. What if my parents come home and I'm not there? I've got my walkie talkie in case they try that way. Hey, there were some batteries in one of those boxes. you can have some too. I think we should look for your yeah. parents. They always stay in the same place when they go there. The horse House? Yes, that's it! You didn't come into town from the railroad, did you? We gotta go! Her köşenin ardında bölümlü olan bu. Clementine? Clementine! evet burada ısırılmıştık. Clementine go on, wherever she is, I have to find her. en son hiç iyi olmadı. Look for Clementine together. Hell yeah. this was me. Asking you for help, yeah, would you be there for me? I need your help, please. I'm sorry, but you're on your own on this one. I swear, before this is all over, I'm going to show you I can do something right. en son burası böyle bitmişti. müəllimiz kararlar ya değişen bir yapı yazar hikaye oynayışı uyum sağlar. Vernon, get out here. There doesn't have to be any trouble here. All I want is the girl. Give her back and nobody needs to get hurt. Are you all right? Where are you? Son of a bitch. Zombiler dışarıda. He, orası. Oradayız. Allah'tan ki zombiler şuradan. Allah'tan ki o pencereden, o şeyden zombiler eğilip de normal insan gibi bakıp görmüyorlar bizi. Dayan Clem. Clem'i kim kaçırdı acaba? Bu kötü ama birlikte de bu konuyla ilgilenebiliriz. Hızlı olacağız. that <laughs> feeling İyi değil. Well, you're still alive. That's something. Yeah. Totally. We don't have a lot of time. Lan geliyorlar. Lan birini şu kapıyı kapatsın. We find a way out. Abi. Hey. We'll have time to chit -chat. Hay senin ben ya. Just Çıkış yolu bul diyor. Burada bir kapı var. Krista. Bak o zaman. Başka neyle çıkacağız? Bak tartıya zombiler kaynıyor yukarıda dışarıda Lan ne bileyim ben Bak soğutucular Bak soğutucular Bir şey bulacağız burada elbet. Bir şey bulacağız. Aha. Kaburga ayırıcı. Helal be, adamsın değil. şey yok burada tamam şimdi dur bakayım şurada bir şeyler var mıydı bu arada arkadaşlar kulaklığımın o, e, önceki kulaklığımın şarjı olmadığı için e, bunu bağladım ama normalde artık bundan sonra bu kulaklıktan e, çekeceğim videoları Haydi. Biriniz el atsın. <laughs> ne oluyor lan? Hayır, lee, hayır, hayır, hayır. Sırası değil. Oh, this will help you got any better ideas okay it's now or never stop he's awake he's awake he's bitten we still got to do something do we have to cut it off though we're trying to save him at the very least buy him some time but this way of course not, not. is there going to be a lot of blood there's going to be okay, a lot of blood then the rest of us go after Clementine and get the hell out of Savannah. If there's any chance this saves his life, to take it. Let's do it. Maybe it'll work. It's a big risk. Yeah. Down here, without a lot of options. Keskes. Fuck it. Cut it off. Seriously. <laughs> Çok yukarıdan kesme. Lan, kri şunu bile Chris'e yaptırıyoruz ya. Bana ne yapıyorlar bıçağı Ne kadar işe yarayacak. Hızlı olsan iyi olur. Try to stay oh still. <laughs> Elim orada duruyor. <ya. gülüyor> Biz ne yaptık böyle? What the hell Umarım işe yarar.

Acaba kolu kesmek ne kadar çok işe yaradı? Ne kadar doğru bir karardı? Yani kolu kesmek ne kadar doğruydu yani? <tık> <tık> <Şikart>. <tık> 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 Aman Aman abi ya şu kamera açısından niye böyle çıkıyoruz arkadaş? <laughs> Ulan ne bitmez? Ne oluyor lan? Ah! <laughs> Dikkat et. Yukarıya bakmadı. Ben de diyorum? <laughs> ne oluyor? <Gülüyor> <Gülüyor> iyi altına eşediysen sorun yok. Kocaman adamsın altına eşiyorsun oğlum utanmıyor musun ya? Tuvalet yok buralarda. Ha, kafayı çıkarsam var ya. Beni burada yerler. Level 4. Artık oyun bile biliyor yani bizim şeyimizi. Wasn't this city empty not too long ago? Those Crawford bastards did one thing right. Do so they. they follow us here? It seems like it, but that's <coughs> big, can it? That's crazy. They can't track. They just roam. What about the train? What about the train? It wasn't quiet. We, we need to get off this roof as fast as we can. It's not safe down there. We can't just walk through the streets. You planning on growing some wings? It's taking an immense amount of willpower to not make a crack about that suggestion. Ha çok komik. Sen de bir ısırın da ben de görürüm seni. Saçma Krista. Şu omit kadar olamıyorsun lan. Aha kan akıyor lan. It's my favorite hand anyway Really? that old lefty i'd be done for shut up omid seriously don't treat me any differently i got one goal omid adam yubongon yeah we do now what we need to get down there and find a scared little girl let's try to get our bearings Bence arkadaşlar bu kadar yeter. Ee, beşinci episod daha doğrusu için bu kadar yeter. Devamı gelecek hiç merak etmeyin. Devamını oynayacağım. Burayı geçeceğiz. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kulaklık. Bundan sonra bunu kullanacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.